Aras gel. Bak annem burada ne var? Koş. Bak. Aras langur. Bak. Gördün mü?
Aa, Aras, adı langurmuş ama maymun bu oğlum.
Langur. Evet.
Gel yakından bak.
Birazcık örümcek maymuna benziyor.
Yakından bak gel.
Aras bak burada fil var. Koş. Bak Asya filiymiş.
Oğlum.
Gördün mü fil? Babası bunun yapbozunu yapıyor çünkü biliyor.
He?
Evde yapboz fil yapıyor ya, biliyor.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Kocaman.
Aras.
Aras. Aras kocaman. Çok büyük oğlum.
Aras gel. Bak burada ne var? Papağan. Cik cik papağan.
Gel biraz daha bu tarafa bakalım. Koş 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 koş.
Gördün mü? Cik cik papağan. Gördün mü anneciğim? Ay çok güzelmiş bu da. Evet. Gel. Bakalım burada ne varmış anneciğim? Aras sansar varmış burada. Gördün mü sansarı?
Aras çok güzel.
Bak sansar. Aa. Aa. Gel. Ay kaçtı. Ay sansar kaçtı. Bak tekrar geliyor. Gördün mü? Orada. Hadi gel benim yanıma gel. Bak çinçila. Gel. Çinçila'ya bakalım Aras. Bak bak. Bak bir şey yiyor. Gördün mü? Çinçila. Çinçila biraz fareyle tavşan karışımı bir şey gibi. <laughs> Değil mi anneciğim? Kemirgen türü. Çinçila. Ama elini dokunma Aras. Hayır. Aras elini dokunma. Gel annem. Gel. Evet.
Aras tavuk. Tavuk.
Tavuk, horoz. Orada. Gel. Gel oğlum bir de buraya bakalım. Aras burada keçi varmış. Keçi.
Keçi oğlum, keçi keçi koş koş koş.
Bak bak bak.
Keçi. Evet. Hı hı. Gel bakalım. Burada da koç varmış Aras. Koç. Bak. Boynuzlarını gördün mü? Kocaman. Koç. Aras gel, dinozorlara bakmaya gidelim gel. Sanırım burada dinozorlar vardı. Koş. Koş. Çık buradan. Koş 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 koş. Dinozorlara bakacağız. Koş. Koş anneciğim. Yavaş. Hı hı. Papağan. Koş, babanı takip et. Bak baba çağırıyor. Bak.
Gel gel koş koş burada ne var? Koş koş koş. Horoz. Şempanze.
Şempanze kocaman. Gördün mü Aras? Maymun. Maymun mu bu? Evet. Gel. Gel bir de buradakine bakalım. Aras gel. Lemur. Gel anneciğim. Evet, lemur. Gel. Gel bir sonrakine gidelim. Bak burada vervet. Vervet maymun. Gel. Bak küçücükmüş bu. Hoppa. Dokunma Aras. Ekrana dokunma anneciğim, gel. Gel bak Aras, buraya gel. Bak. Bak burada da maymun var. Makak maymunu, şebek. Bunun adı şebekmiş. Hı hı. Evet, şebek maymunmuş. Gel. Gel. Gel bak. Bak burada ne varmış? Bu kelemun. Timsah. Evet. Evet. Gel buradakine bakalım. Aras. Bak kobra yılanı varmış. Bak.
Aras gel. Bak burada ne varmış? Fare kunduz varmış. Gördün mü? Bak. Orada da sincap. Gel diğer tarafa gidelim. Gel oğlum. Koş babanın yanına. Koş diğer tarafa gidiyoruz. Koş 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 koş. Hoppa.
O da başkasının olur.
Bak Aras. Aras geyik. Bak. Evet aslan var burada da gel. Oğlum bak. Bak aslan. Aslan gördün mü? Sen bunun yapbozunu da yapmıştın puzzle'da, hatırladın mı Aras? Gel. Gel bak. Gel anneciğim. Bak burada zebra varmış. Evet zebra. Zebra yorulmuş anneciğim, oturdu. Evet gel. Gel bak burada ne varmış. Koş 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 koş. Aras bak kuş. Bak kuş. Turna. Çiçi mi? Aa, arı kuşu. Cik cik. Evet. Aras gel, dokunma annem. Gel başka bir yere bakalım. Gel. Aras bak hafaf var. Bak. Gördün mü? Aras. Bak hafaf. Aras hadi Aras. Hadi bana bye bye yap. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.